Şimdi karışık sanatçı ve rapçileri sıralıyoruz arkadaşlar. Edis. Edis. Eskiden çok seviyordum seni kral. 10. Buray. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan? Sana benden köy olur ne de kasaba. Al her şeyini yanına. Hello me, hello me. Bir gün aşklar biter. Pardon, bu Ebru Gündeş. Ağlamaya... Ah! Ben ne yangınlar gördüm. Böylece bırak beni. Reynmen Kral maalesef bitti benim için. Haluk Levent 7. Sebebi koparılan çiçekler. Ben yazdım kadere hüznü bir işanı. Sonu gelmez yine de bitem. Kalamam arkadaş ki. Madem yarımsın bari bit. Lütfen ne bir selam ne bir sabah. Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim.